Selam.
Parlıyorsun.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hep şaşırtıyorsun beni. Partiye geleceğini hiç düşünmemiştim.
İstanbul'da pek arkadaşım yok biliyorsun. E, komşuluk ilişkilerim de pek iyi değil. O yüzden bir geleyim. Arkadaş edineyim dedim.
Haksızlık ediyorsun ama. Bugün duyduğuma göre komşun sana özel pansuman yapmış.
<laughs> Evet, sağ olsun.
Şu boynundaki izi de kapattık mı? Tamamdır.
Yok yok, kapatmayalım. Yaralı dermatolog desinler. Kendi yaralarını saramayan dermatolog. Partide bir espri konusu olur belki.
Çok ilginç bir kadınsın sen.
Sen...
Selam.
Hoş geldin.
Bekletmedim değil mi?
Yok yok, çıkıyoruz zaten.
Merhaba Efsun.
Merhaba Gülden. Burada olduğunu bilmiyordum.
Emir'le birlikte gidelim dedik partiye. Sen buraya taşınmışsın. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hadi çıkalım.
Ay yok, ben sizin keyfinizi bölmeyeyim. Siz gidin.
Bölecek bir şey yok. Gülden yakındaydı, uğradı. Birlikte gideceğiz. Hadi.
Tamam. Gidelim o zaman. Yani ben evde parti var deyince daha küçük bir şey sanmıştım. Bu ne böyle?
İstanbul'un tüm sosyetesi ve estetik cerrahları burada.
Ay, niye gelmeye bu kadar hevesli olduğunu anlaşıldı. Hedef kitlem burada.
Hedef kitlemiz. Biz ortağız, unuttun mu?
Doğru.
Umarım yanında kartvizit getirmişsindir.
Ben kartvizit bastırmadım daha.
O zaman kendini hatırlatmanın bir yolunu bul.
Emir, bak Zeynep Hanım sana el sallıyor.
Ah.
İyi eğlenceler tatlım.
Zeynep Hanım.
Emir Bey.
Sizi görmek ne büyük mutluluk Emir Bey.
Aynı şekilde Zeynep Hanım. Gülden.
Ne yapacağımı bilmiyorum Efsun Hanım. Şimdi öyle taktı ki sivilcelerini asla odadan dışarı çıkmıyor.
Yani ergenlik sivilcelerini yok etmek imkansız ama kontrol altına alınabilir. Siz getirin oğlunuzu, ben bir bakayım.
Ay çok teşekkürler Efsun Hanım, çok sağ olun.
Ne demek, ne demek, rica ederiz.
Merhabalar.
İyi günler Mete Bey.
İyi günler. Ee, botoksu bekliyorum. Gelmiş çünkü her yer gelmiş.
Sen ne yapıyorsun ya? Herkes için öyle denir mi kadını? Kaçtı senden resmen.
Ee, botoksu görünce heyecanlandım bir an. O yüzden e, şey yaptım bak. <clears throat> Emir'in yanına gitti. Emir'in yanına giden hastam geri gelmiyor benim.
Aman sana hastam yok, boş ver.
Yarın buluşuyoruz değil mi?
Ne için?
Ne için mi? Senle ben buluşacaktık yani. Böyle yemek yiyecektik, kliniğin geleceği hakkında konuşacaktık falan, unuttun mu yoksa?
Yok yok, unutur muyum? Tabii tabii. Yarın, yarın öğlen.
Öğlen.
Öyle. Süper, harika.
Neler çeviriyorsun sen yine?
Anlatacağım. E ne yapıyoruz? Sen böyle bir partiye başına gelmezsin. Plan ne?
Emir'in o hastanede neler çevirdiğini bulacağım. Ayşe Hanım görmüş ya onu. Onunla konuşacağım.
Hmm.
Kesin bir şeyler biliyordur.
Yanılıyorsun. Bence Ayşe değil, kızı Bade bir işler çeviriyor.
Bade nerede?
Bil bakalım nerede? Binnur bilir. <laughs> Gel benimle.
Sence ne konuşuyorlar?
Hararetli gibi. Gizli aşk olmasın.
Yok sanmıyorum.
Aa! Efsoş! Bugünkü bebek.
Ne olmuş?
Emir'den olmasın. Emir'e benziyor. Çocuk mavişti. Sarışın çocuk sarışın sarışın sarışın.
Binnur, ben sana bu kadar dizi izleme diyorum. Niye bu kadar dizi izliyorsun sen? Lan biz ne yapıyoruz burada ya? Kalk yürü gidelim.
Ya bence gizli bir şey dönüyor orada. Bize bir kişi yardım edebilir. O da Mete.
Mete mi?
Mete. Mete.
Ha cidden. Ben niye onunla öğle yemeği yiyorum?
Bu Mete var ya, Emir'i fena kıskanıyor.
Hı. Evet.
Etik kurula dilekçe yazdı.
Ne?
Hı.
Neden?
Ya onu bilmiyorum. Ama eğer Emir o hastanede gizli gizli ameliyat yaptıysa bunu bir tek kişi öğrenir. O da Mete. Çünkü klinikten en çok gitmesini istediği kişi. <laughs>
Binnur, ben patronum. Emir de patronun farkındasın değil mi? Ne yapayım? Çalışanımla işbirliği yapıp öbür patronu mu gömeyim? Ne yapayım?
Aynen öyle. Üstü kapalı yapacaksın. Çaktırmadan. Gizemli. Sen yaparsın.
Doğru. Doğru.
Emir Demirhan ondan gizli iş çevirmek neymiş görsün.
Aa, öpüşüyorlar. Ne? <laughs> Şaka yaptım. Nasıl yedin?
Yapma böyle şakalar. Niye böyle şakalar yapıyorsun?
Sen niye hızlıca dönüp bakıyorsun? Ya sen yoksa bu yere kaptırıyor musun kendini ya?
Üf, Binnur tamam, tamam. Bu kadar saçmalık yeter.
Binnur bilir aşko. Binnur bilir.
Ne yapıyorsun?
Müşteri toplamak için önüme gelene çarpıyorum. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım ya.
Esprili kadını severim.
Hmm. Sen ne yaptın?
Kliniğimizin müşterilerini memnun edip yeni gelenlere ilgi gösteriyorum.
Ay, ay ne önemli işler yapıyorsun. Ne önemli işler bunlar.
Bir annen eksik burada. O olsaydı buranın havası değişirdi.
Hmm. Ameliyat olmuş mudur o yani? Nasıl geçmiş?
Gayet iyi geçti ameliyatı diye biliyorum. Ama elini kullanması biraz zaman alacak.
Hangi ülkede?
Belçika'da.
Ay aman neyse bana ne. Ayşe Hanım'ı gördün mü?
Neden sordun?
Teşekkür edeceğim daveti için. Beni çok güzel bir partiye davet etti. Ben bir sürü insan tanıdım burada.
Sen hiç zahmet etme. Ben ikimizin adına da teşekkür ettim. Hiç merak etme.
Ha, öyle mi? Ben teşekkür etmeyeyim o zaman.
Hiç gerek yok. Ben hepsini hallettim.
Emir Bey, her yerde sizi arıyorum.
Aa, Nefise Hanım. En sevdiğim hastam.
Merhaba.
Merhaba, randevu alamıyorum sizden. Bari bu gece dans randevusu alayım.
Nefise Hanım. Bütün hastalarım burada. Eğer sizinle dans edersem onların kalbi kırılır, üzülürler. Biz ortağımla bir karar aldık. Bugün sadece birbirimizle dans edeceğiz.
Tamam, öyle olsun. En azından biraz kol kola gezelim, havamız olsun.
Tabii ki de, tabii ki de. Pardon. Birazdan seninle dans edeceğiz.
<laughs> Rüyanda görürsün.
<laughs> Ben reddedilmeyi sevmem.
<laughs> Ay.
Aslı Hanım. Merhabalar.
Ah, merhaba.
Doktor Gülden ben. Ah, Yani sizi gördüğüme öyle mutlu oldum ki ben anlatamam. Her sabah sizin sayfanızı okumadan güne başlamıyorum. Normalde influencerları hiç sevmem. Ama siz...
Ay, yalnız ben kendimi influencer olarak adlandırmıyorum. Yani ben beğendiğim ürünleri, beğendiğim kişileri paylaşıyorum. İçimden geldiği gibi.
Ah bizim de bir kozmetik markamız var. Genelde yurt dışına satış yapıyoruz. İlgilenir misiniz?
Öyle mi?
Tabii.
E, tabii, tabii neden olmasın ki? E, benim de çalıştığım birkaç kozmetik firması var zaten. Hatta onlar için kampanya bile düzenledim.
Aa,
Eğer isterseniz size birkaç örnek gösterebilirim.
harika. Hemen görmek isterim.
Hemen açıyorum. İşte bakın burada.
Ah.
E, bu da son fotoğraf çekimimden.
Ay harika. Gerçekten Serpil Demirhan sizin gibi birini arıyordu uzun zamandır.
Aa, siz Blooming Beauty'densiniz. Emir Demirhan'la da tanışıyorsunuz o halde.
E tabii yıllardır birlikte çalışıyoruz kendisiyle.
<laughs> Ay, Efsun da benim çok eski arkadaşımdır Amerika'dan.
<laughs> Amerika'dan? Ha. Aa, ben bilmiyordum. Yani Amerika'ya gittiğini.
Ha. Ay, biz bir ara, bilahare bir araya geldiğimizde anlatırız size anılarımızı. <laughs> Ee, benim birkaç kişiye daha merhaba demem lazım. Çok memnun oldum.
Ha, tabii, tabii.
Görüşmek üzere Gülden Hanım.
Görüşmek üzere Aslı Hanım. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Merhaba.
Merhaba. Yarın ameliyat mı var?
Evet. Emir ben. Emir.
Demirhan. Ben de Aslı. Aslı Göksoy.
Bu isim bir yerden tanıdık geldi bana.
Daha önce yaklaşık yirmi otuz kez sizden röportaj talep etmiştim.
Ha şu ünlü sosyal medya hesabı.
Hı hı, o benim.
Aslanım kusura bakmayın, çok çok yoğundum. Ama profilinize girseydim o zaman...
O zaman
Emir.
Oğlum ne işin var burada?
E, partinin catering'i bende. Sen ayarlamıştın ya.
E, kaç yıl önceydi o? Hala devam ediyor musun?
Ha, denediler, vazgeçemediler.
Ha bu arada Aslı, Sarp.
Merhaba.
memnun oldum.
Ben de öyle. <clears throat> Bak. Efsun buralarda mı?
Efsun mu?
Ha.
Hı, buralarda. Bekle tanıştıracağım sizi.
Aa, öylesine sordum. Abartma hemen.
Sen hiçbir şey öylesine sormazsın, bırak şimdi.
Hayır. Aa, üstüm başım leş gibi zaten ha.
Ya sen bayağı hoşlanıyorsun Efsun'dan.
Aa, ay.
Tanıştıracağım. Sakin ol, bekle. Acele etme sadece.
İyi akşamlar.
Hah geldi.
Selamlar.
Efsun'cum hoş geldin.
Aa,
Sarp, benim çocukluk arkadaşım.
Aa, çok memnun oldum. Merhaba.
ben de öyle.
Aslı. Aslı da.
Aslı da benim çocukluk arkadaşım.
Ya, sürpriz.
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 <laughs> Sürpriz.
Ha.
Arkadaş olduğunuzu bilmiyordum. Neyse benim yarın ameliyatım var. Ben gideyim. Ayşe Hanım nerede ya? Onu da bir göreyim de. Bir selam vermiş. Ayşe Hanım'a bir selam verseydim ya.
<laughs> Dans, dans edecektik hani.
Dans edecektik.
Evet.
Bu kadar istekli olduğunu bilmiyordum yoksa.
<laughs> Rüyanda görürsün dedim ama gel bakalım hünerlerini görelim. Neler yapıyorsun?
Birlikte beş saat kadar zaman. Evet evet. Tabii, tabii, hızlı, hızlı, hızlı operasyon. Ben zaten...
Elimi tuttuğu zamanlar kalbim atıyor. Deli, koyamam yerine kimseyi. Bir omuz ki yaslarsın başını geri, o zor keser nefesini. Beni, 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 beni çok üzdü bugün o beni. Senelerce uğraşsa da dönüşü yok artık geri. Dedi, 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 artık sevmiyorum dedi. Doğruyu söylemese de ben de ayrı papatyanın yeri. Sadece baksa yetiyor, gözleri alıp götürüyor beni.
Hani rüyamda görürdüm seninle dans etmeyi?
Belki de rüya görüyorsun şu an.
Kaybolurum, dönemem geri. Gözyaşımın tuzu kuruyor, tenimi deli yakıyor.
Herkes bize bakıyor, farkında mısın?
Herkes Bulimik Beauty'nin ortakları kimmiş görsün.
Sen gibi kalbimin yarası çok yeni.
Bundan iyi fırsat mı var?
Ah beni, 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 beni çok üzdü bugün o beni.
Kesin bir şey karıştırıyorsun sen. Kafandan ne geçiyor?
Senelerce uğraşsa da dönüşü yok artık geri.
Sadece dans etmek istedim.
Sadece dans.
Dedi, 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 artık sevmiyorum dedi.
Sadece dans.
Doğruyu söylemese de ben de ayrı papatyanın yeri.
<clears throat>
Dans için teşekkür ederim.
Güzeldi, e, keyifliydi.
Hı hı.
Sana alkışlar.
E, neyse ben gidiyorum. İyi geceler.
Ee, ben de gidiyorum. Birlikte gidelim.
Ah, hiç gerek yok. Binnur bekliyor beni. Sağ ol.
Ee, iyi, tabii.
Hoşça kal.
Sen de.
Hadi. Bitti mi? Bitti, bitti hadi. Hadi Aslı görüşürüz. Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi geceler.
Sarp Bey iyi akşamlar. Yavaş ya.
Ee, ben öncelikle sana şunu söyleyeyim. Ben Efsun'a karşı hiçbir şey hissetmiyorum. Duydukların aramızda kalır mı? Çünkü çok saçma bir yere gidecek. Yani ben hiç öyle bir yere gitmesini istemiyorum mevzunun.
Tamam, tamam söz.
Kanka sözü mü? Söz gibi söz mü?
Tamam, söz gibi söz. Sen hiç merak etme.
Anlaştık.
Anlaştık.
Ben rüyamda görürdüm seninle dans etmeyi.
Belki de rüya görüyorsun şu an. Öp beni.
Bu arada tanıştırayım. Efsun Hanım, ortağım.
Memnun oldum.
Ayşe Hanım nerede ya? Onu da bir göreyim de. Gördün mü Efsun?
<laughs> Dans? Dans edecektik. Nereye?
Dans edecektik. Ayhan, yan ameliyathaneye git. Mete'nin hastasının adı Ayşe mi öğren bana.
Hemen hocam.
Emir Modern Life'da ameliyata girmiş. Orada gizlice kimi ameliyat etmiş biliyor musunuz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.